Zirve Karavan'ın YouTube kanalından herkese yeniden merhabalar. Bugün bir ustalık eserinin içindeyiz. Öyle miyiz Mücahit abi?
Evet abicim, bu e, bizim ustalık eserimiz oldu. Birazdan bu aracı hep beraber tanıyacağız.
Abi peki bu araç neye göre tasarlandı? Hani neden bu kadar uzun düşünüldü? Ee, sahibinin fikri miydi yoksa sizin bir öneriniz miydi? Ben bunları merak ediyorum açıkçası.
Evet, bu aracın e, bu kadar büyük olması sahibinin e, fikriydi. E, biliyorsun Avrupa'da e, özellikle Amerika'da büyük araçlar e, çok yapılıyor. E, muhtemelen oradan bir e, kendisi e, alıntı yaptı. E, onun için böyle büyük bir araç istedi. Ve bu araç zaten Türkiye'de normalde yok. Ee, özel siparişle e, yurt dışından sipariş edilerek bir altı ay gibi falan e, gelme süreci yaşandı. E, çünkü beş bin yüz şase şu anda standartta Türkiye'ye gelmiyor. Ve geldikten sonra da e, bu aracı Avrupa e, karavanların e, içinden e, seçmiş olduğu bir modeli bizden talep etti müşterimiz. Biz de e, onun üzerine çalışmalar yaptık. Çalışmalar yaptık ve e, bu aracı bu şekilde ürettik. Gayet e, demin de dediğin gibi ustalık eserimiz oldu. Çok donanımlı, e, güzel. Türkiye'de şase olarak da içinin donanımı olarak da tek araç diyebiliriz.
Hemen aracın özelliklerinden bahsedelim. Araç Iveco marka bir araç. Boyu nedir abi? Gördüğüm kadarıyla da otomatik bir araç. Bunu senden dinlemek istiyorum.
Evet, bu araç e, otomatik vites, e, sıfır kilometre bir araç. Bunun e, Ö T V'sini ödeyerekten e, karavana dönüştürdük. Ve içinin donanımı da e, en üst e, donanım olarak e, donanımını seçtik müşteriyle beraber. E, birazdan da tanırken, e, tanıtırken de zaten e, ürünlerin hepsini tek tek e, göstereceğiz. Ve e, çok donanımlı üst segment bir karavan oldu.
Şimdi abi özel bir soru soracağım sana. Hem benim takipçilerim soruyor hem de semi entegreleri merak eden insanlar soruyor. Ee, zor olmuyor mu bunu yolda kullanmak?
E, olmuyor e, ve e, buraya gelirken ben kullandım e, ve bayağı bir de yoğun trafikten geldi, İstanbul trafiğinden geldik. Gayet de rahat e, ve herkesin kullanabileceği binek araç gibi kullanılabilen bir araç e, oldu bu. Çünkü e, uzun olması bu aracın zor kullanım anlamına gelmiyor. E, ve gayet e, kullanışlı bir araç. Ben çok rahat geldim buraya.
Ve B sınıfıyla bu aracı kullanabiliyorsunuz değil mi abi?
Şöyle orada e, şöyle diyeyim, Türkiye'de B sınıfı ehliyet kullanıyor ama Avrupa'ya giderken B sınıfı ehliyet kullanamıyor. Mutlaka ki C ya da E olmalı. Ama Türkiye için B sınıfı ehliyet kullanıyor çünkü ruhsatında e, M bir motokaravan yazıyor. Bizim ülkemizde şu anda böyle bir açık olduğundan dolayı bir sıkıntı yok. Ama ileride biz de Avrupa'ya Avrupa'ya gibi e, dönersek e, o zaman E, e, C ya da E gerekecek. Şu an için bir sıkıntı yok. Şu an için e, Türkiye'de B sınıfı otobüsten de olsa kullanıyor, kamyondan da olsa kullanıyor. E, bir sıkıntımız yok şu an için.
Bir başka sorum da, bunlar benim kişisel sorularım. Evet, bir yandan da e, ortak sizlerin aslında soruları. Full entegreye geçer mi Zirve Karavan yakın zamanda?
Full entegre ile ilgili bir e, iki e, görüşmelerimiz oldu. Bunun yasal süreçleriyle ilgili sıkıntılar var bizim Türkiye'de. E, Türk standartlarıyla bununla ilgili görüşmelerimiz oldu. E, oradan belirli bir e, olurları, onaylarını aldık sözlü olarak ama şimdi e, bir de markalardan e, onay almak gerekiyor. Bununla ilgili bir iki çalışmamız var. İleriki günlerde bakacağız o duruma. Eğer e, bazı şeyler e, ciddi bir şekilde e, oluşum olursa, gerçekleşirse e, biz de tabii ki tam entegre yapmayı düşünüyoruz. Ama tabii bu e, T S E'nin ve e, markanın, yani aracın markanın e, bize izin vermesi lazım bununla ilgili. Yoksa öbür türlü yapamıyorsun.
Kanalı yeni izlemeye başlayanlar ve karavanları e, yeni keşfedenler için bir kez daha hatırlatalım. Semi entegre ne demekti abi?
Abi semi entegre e, bu aracın e, üzerine ön kafa grubu hariç komple biz üretiyoruz e, ve uzatıyoruz, genişletiyoruz. Bunun da T S E'den e, almış olduğumuz özel izinle yapıyoruz. Yani bunu kafamıza göre yapamıyoruz. Belirli e, standartları ve şartları var. O şartları biz yerine getirdiğimiz için bu aracı e, hem genişletip hem uzatabiliyoruz. Ondan sonra e, kafa grubu hariç komple biz üretiyoruz.
Peki güvenli mi?
Kesinlikle güvenli. E, bu aracın e, üretim sistemi e, tamamen Avrupa'da e, yapılan sistemle aynı yapıyoruz.
Evet, daha fazla sorunuz varsa, merak ettikleriniz varsa zirve karavan nokta com'dan bütün detayları öğrenebilirsiniz. Oradaki iletişim numaralarından siz iletişim kurup Mücahit abiden bilgi alabilirsiniz ve diğer ekip arkadaşlarından da bilgi alabilirsiniz. Biz şimdi aracı tanıyacağız arkadaşlar. Ee, ben de çok merak ediyorum. Yapım aşamasının tamamını gördüm ama bu son halini özellikle şu an içinde yaşam olmuş şekilde görmedim. Ee, aracın sahibi Abdullah Bey de e, dizmiş, takıştırmış her şeyini, bütün eşyalarını koymuş. Çok da sıcak olmuş. Evet, hadi gelin şimdi arabayı biraz tanıyalım. Tanıyalım mı abi?
Tanıyalım abicim.
Hadi abici.
Evet.
Çünkü bayağı e, emlakçı gibi anlatacağız bu arabayı, dokuz metre.
Evet. Evet, evet.
Karavanı tanıtmaya efendim yatak odasından başlıyoruz. Bakın efsanevi bir yatak odası var. Abi nedir bu odanın özellikleri?
Abi bu e, ada yatak diye geçiyor Avrupa'da e, ve Avrupa'da büyük araçların hepsinde e, yatak sistemi bu şekilde. Bizim ülkemizde biraz daha araçlar küçük olduğu için bu sistem çok olamıyor. E, bu araç uzun olduğu için biz de e, bunu ada yatak olarak ürettik. E, çok da efsane oldu. E, burada iki kişilik yatağımız var. İşte dolaplarımız, boy dolaplarımız, işte iki tane ayrı yatak başında. Ve gene buralarda çekmecelerimiz var ve kullanma alanlarımız var. Yine bir televizyonumuz var. Burada e, işte elbise askılık yerlerimiz var. E, domatik camlarımız var. İşte kitap okuma lambalarımız var. Büyük bir tane hekimiz var. Her şeyi e, en üst segmentte e, ürettik bu aracı. Aynı zamanda bu yatak odası buradan bu şekilde diğer tarafla e, bağlantıyı kesiyor.
Bağlantıyı kopardı Mücahit abi benle. <laughs>
<laughs> Çünkü mahremiyet bölgesi olduğu için aynı zamanda banyo tuvaletimizle de ilgili e, yine bir ayrı kapımız var.
Hı hı.
E, gayet e, donanımlı bir araç oldu bu.
Klima var mıydı bu araçta?
Bu araçta klima var.
Hı hı.
E, domatik klima kullandık.
Evet.
E, ön tarafta e, klima.
Hı hı.
E, aracın zaten kendi e, seyahat kliması da mevcut. Yine burada e, duşumuz mevcut.
Hı hı.
Bu şekilde. Yine burada banyomuz, tuvaletimiz e, mevcut. E, bu taraf gayet kullanışlı, çok şık bir karavan oldu.
Evet, arka tarafı gördük. Efsane bir yatak odası, banyo, tuvalet bölümü. Hadi biraz da önü görelim.
Evet. Evet, bu aracımızın ön tarafında e, yine karşılıklı oturma grubu ve seyahat edebilmek için iki kişilik e, seyahat koltuğumuz mevcut. Ve e, bütün e, oturma grubu döşemeleri hakiki e, deri döşeme yaptık. E, bu aracın en büyük özelliği ruhsatında üç artı bir e, motokaravan yazması. Bununla da ilgili e, arka tarafta ikili koltuğun e, ta, e, firmamız tarafından e, bütün seri tadilat belgelerinin alınmış ve uygulanmış olması. E, muhtemelen e, bu tarz araçlarda e, üç artı bir yapabilen başka firmanın olduğunu zannetmiyorum. Biz çünkü bununla ilgili bayağı bir mücadele ettik. Belki de sektörün e, önünü açacak işler de yaptık.
Klasik Sky Window zirve karavanın semi entegresinde yerini almış yine.
Evet, aynen e, burada Sky Window.
Bunlar açılacak mı abi? Bana çok soru geliyor bununla alakalı.
Abi bunlar açılacak. Bununla ilgili e, ama bu modelde değil, yeni modelde açılacak. E, onunla ilgili çalışmalar devam ediyor. İleriki günlerde onunla da ilgili detaylı bilgi vereceğiz. E, bu modellerde e, bu artık sabit oldu.
Hı hı.
Standart oldu. Onun için bu modellerde açılmayacak. Ama açılan modellerimiz olacak.
Çok güzel.
Yine burada e, domatik elliye yetmiş hekimiz mevcut.
Hı hı.
Yine kitap okuma lambalarımız iki tarafta mevcut. Bu masa e, joystick masamız.
Hı hı.
E, aynı zamanda hem sağa hem sola e, gidebilen e, bu şekilde hem de öne gidebilen ve aynı zamanda da aşağı indiğinde burayı yatak olmasına imkan veren e, joystick masa sistemi.
Çok kullanışlı bir masa.
Evet, kullanışlı masa.
Ön koltuklar dönüyor mu?
Aynı zamanda bu araçta ön koltuklar dönmüyor. Ön koltuklar çünkü havalı koltuk. Ondan sonra e, zaten şoför koltukları bu araçta dönmüyor el freninden dolayı.
Hı hı.
Sağ koltuk dönebiliyor ama müşterimiz e, istemedi. Gereğinin olmadığını, arka tarafın yeterli olduğunu düşünerekten çevirmedik bu araçta. E, ama istenirse dönebiliyor.
Evet, mutfak bu araçta bayağı villa mutfağı gibi abi.
Evet abi, bu araçta e, böyle bombeli bir mutfak sistemi yaptık. E, aynı zamanda Thetford'un e, ocağını ve e, kombinasyon evyesini kullandık bu araçta. Yine e, bombeli mutfakta çekmecelerimiz aynen devam ediyor. Ve burada da bir bulaşık makinamız var.
Vay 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 vay. Yani ne diyeyim abi? Ne diyeyim? Başka ne diyeyim yani? Süper. Vay vay vay.
Ee, bu şekilde e, ve burada yine bir fırınımız var. Burada yine bir dönüşüm e, iki yüz dört litre buzdolabımız mevcut. Ve e, bu araçta yine domatik camlar, e, işte Truma kombiler, domatik e, klima, burada bir televizyonumuz ve güneş enerji sistemimiz, lityum pil, e, ondan sonra Victron e, invertör sistemlerimiz, e, her şeyimiz en üst segment oldu.
Hı hı. Hı hı. Daha ne olsun yani, değil mi?
Bu araçta daha ne olsun dediğimiz vakitte zaten müşterimizle de bunları istişare ettik. Daha koyabileceğimiz bir şey yok. <laughs> Onun için koyulabilen her şeyi koyduk.
Hı hı.
Ee, ve özellikle güneş enerji sistemini e, en üst segmentte yaptık. E, Victron e, sistemler kullandık. Ondan sonra lityum piller kullandık. E, onun için araçta yok yok. Her şeyimiz en üst segment oldu.
Evet, içiyle alakalı anlatacaklarımız bu kadar. Dediğim gibi her zaman söylüyorum, daha detaylı Zirve Karavan'dan bilgi alabilirsiniz. Hemen biraz dışına bakalım çünkü bu aracın dış görseline hayran kalacaksınız.
Çok heybetli gözüküyor ve aynı zamanda da çok kullanışlı. Ee, ben biraz böyle ufaktan turladım. Çok kullanışlı arkadaşlar. Yani tavsiye ederim, aklınızda semi entegre varsa e, özellikle Iveco'nun bu devasa ama aynı zamanda e, ergonomik modelini tavsiye ederim. Eder miyiz? Ederiz abi.
Ederiz. Evet, e, bu e, bizim dış e, temiz su dolumumuz. E, bu kombin.
Bir şey diyeceğim. Bunda farklı bir marka kullanılmış sanki. Buna yani...
E, şimdi bununla alakalı tabii e, bu taslı oluyor. Şimdi anahtarı yok da bu aynı zamanda huni oluyor bunun içindeki.
Hı hı.
Bu şeyle alakalı.
Ha.
Depo bunun altında, hemen oturma grubunun içinden aşağı indiği için mecbur bunu kullanmamız lazım.
Evet.
Karşıda olursa da diğer modeli kullanıyoruz. Ondan dolayı burada da Truma kombinin bacası var. Ee, burada domatik e, yüz yirmiye altmış e, bir camımız mevcut. Burada e, yine domatiğin doksana elli bir camımız mevcut. Burada yatak odasının yine e, domatiğin e, doksana elli bir camı var. Burada dış duşumuz mevcut. Burada e, bagaj kapaklarımız mevcut.
Evet abi.
Yine dönüyoruz. Burada bizim e, klasik stop lambalarımız. Yine üçüncü fren lambası ve kamera sistemimiz mevcut. Yine burada bagaj kapağımız mevcut. Burada yatak odasının ikinci domatik e, doksan elli camımız var. Bunun burada yine küçük bir bagajımız e, yaptık. E, işte küçük kablolarını vesaire buraya koyabilir diye. Yine Fiamma beş buçuk metre tente e, mevcut. Burada buzdolabı havalandırması var. Yine ithal bir kapımız.
Bu sefer Berhimi değil galiba.
Bu Berhimi değil. Evet. E, bu başka bir marka, ithal. E, doksana elli yine domatik camımız ve akü havalandırmamız ve e, basamağımız, dış e, lambalarımız olarak e, dışı da tamamlanmış oldu.
Abi gerçekten emeğinize sağlık. Ee, gerçekten bu kadar uğraştığınıza değmiş. Ee, çok örnek bir araba çıkarmışsınız. İnşallah banttan daha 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 iyileri çıkacaktır.
İnşallah.
Biliyorum, hani sana güveniyorum çünkü araştırmacı ruhuna e, hayranım.
<laughs> Eyvallah. <laughs> Teşekkür ederiz.
E, güle güle kullansın sahibi de.
İnşallah. Ee, zaten süreci biliyorsun ee, ama son finalini görmemiştin.
Evet.
Ee, süreci beraber gördük. Ee, çok emek verdik. Ama çok güzel bir şey oldu. Ee, yine e, ustalık eserimizi e, inşa etmiş olduk. E, şimdiden e, sahibine hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. Güzel günlerde kullanmalarını temenni ediyoruz. E, sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle.